Geldi geldi işte Fatih Selim geldi.
Yusuf geliyor. Ve Yusuf geliyor, geliyor, geliyor.
Yusuf'un arkasından cumburlop Fatih Selim geldi.
Ve Yusuf tekrar geliyor, geliyor, geliyor. Ay çok yavaş geliyor. Gel, gel, gel.
Yusuf neden bu kadar yavaş geliyorsun ya?
Gel anneciğim, gel.
Trafiği tıkıyorsun.
Oo, şimdi bir anda suyun içine hoppa.
Hadi Fatih Selim gelecek çabuk. Bak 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 geldi benim oğlum nasıl hızlı hop diye uçtu kuş gibi.
Oo.
Gözlerine sular mı kaçmış minnoşumun?
Ve Yusuf tekrar geliyor, geliyor, geliyor. Oo, ikisi geldiler Fatih Selim'le ikisi.
Oley!
<laughs> Anneciğim ne kadar güzel geldiniz. Evet.
Şimdi Fatih Selim yine gelecek. Bakın oradan görünecek. Az sonra çıkacak ve çıktı. Bir sürü arkadaşıyla beraber kaymış bu defa.
Ve Yusuf tekrar geldi. Hop, hoppala. Anneciğim eğlenceli değil mi Yusuf?
Evet.
Çok eğlenceli.
Abisiyle birlikte böyle kocaman kaydıraklardan kayıyor benim oğlum. Bakın nasıl hızlı kaydı gördünüz mü? Jet gibi. Bir daha kayıyor, bir daha kayıyor, bir daha kayıyor.
Bir daha mı kaysın?
Hepsinde cumburlop suyun içine düşüyor.
Bak.
Sonra cıp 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 bakın kolluklarıyla nasıl yüzüyor. Aynı bir balık adam gibi bu çocuk. Fatih Selim suyun tadını çıkardı. Bakın arkadaşlar yüzmeyi ne kadar güzel öğrenmiş benim oğlum ya. Harika yüzüyorsun Fatih Selim, bravo sana. Tekrar geliyor benim oğlum.
Bir daha mı kaysın?
Hop diye suyun içine atladı.
Yavaş.
Yüze yüze. Ve şimdi abisiyle uçtu. Abisiyle birlikte kaydı. Gördünüz mü çocuklar? Fatih Selim ve Emirhan Buğra suyun üstünde böyle uçarak geliyorlar. Abisi defalarca kayıyor. Bakın suyun üzerinde sektiriyor bile. Fatih Selim de aynısını yapmaya çalışıyor. Başardı mı sizce? Bence başardı.
Evet.
Abisiyle beraber de çok keyifliydi kaymak. Şimdi kenardaki dubalara tutundu, etrafı seyrediyor. Sonra cıp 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 yüzüyor, annesine doğru geliyor. Bakın taklalar atıyor, balık gibi yüzüyor. Arkadaşlar ayıcığımızın suları süzülüyor. Bakın buraya koyduk. Tertemiz oldu. Şimdi biraz sonra onu balkona koyacağız. Güneşin altına. Güneşin altında biraz güneşlenecek. Suları iyice kuruyacak. Sonra da onu kurutma makinesiyle bir güzel kurutacağız. Tarayacağız onun tüylerini. Mis gibi olacak. Bakın ne kadar şirin bir ayıcık.
Yumuşacık şeyleri.
Çok yumuşacık bir ayıcık o. Harika bir ayıcık. Zaten baksana nasıl gülümsüyor mutluluktan.
Pamuktan. Evet.
Bizi çok seviyor biliyor musunuz?
Evet.
Balkona birazdan koyacağız ya onu. Orada balkonda keyif çatarken ona bence meyve suyu da götürelim, olur mu?
Bakın.
İster misin meyve suyu ayıcık? Ha? Fatih Selim abi sana meyve suyu getirsin bir pipetle beraber.
Evet.
Pipetli meyve suyu vereceğiz ona.
Evet.
Tamam mı? <laughs> Seni şirin ayıcık seni.